Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun, buyurun. Sanem kafana ne oldu? Buyurun, buyurun. Sanem.
Anne yok bir şey olmadı. Kafamı çarptım bir yere sadece. Önemli bir şey değil.
<laughs> Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. <laughs> Terlik vereyim size.
Aa, tabii çok haklısınız. Biz alışık değiliz tabii o yüzden.
Zahmet verdik size de.
Şöyle koyuyorum ayakkabıları.
Tabii, tabii.
Emre ben. Can'ın kardeşi.
Çok memnun oldum. Leyla çok uzun uzun bahsetti sizden. Çok memnun oldum. Ha, buyurun ben size hemen yol göstereyim. Buyurun. Nihat, Nihat.
Ha? Aa. Can Bey evladım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Merhaba Emre ben.
Merhaba Emre Bey, hoş geldiniz. Memnun oldum. Ayakta kaldınız lütfen buyurun buyurun. Buyurun. Aman.
Kullanmıyorum zaten. <laughs> Efendim Sanem çok ufak bir kaza geçirdi ama hiç endişelenecek bir şey yok. Hiç merak etmeyin. Ben hastaneye götürdüm. Şimdi bizzat eve getirmek istedim ama hiç merak etmeyin. Endişelenecek bir şey yok. Gayet iyi durumda.
Sağ olun.
Allah Allah, kapıda önemli değil dedin sen bana. Ne oldu çocuğum, iyi misin?
İyiyim, abartılacak bir şey yok anne.
Ay Can Bey, bu kız çocukluğundan beri hep sakardır. Çarpar, döker, vurur, hep kendine hep böyle bir zarar verir ya.
Sanem mi sakar? Gerçekten mi? Ben ya hiç şahit olmadım sakarlığına. Çok şaşırdım şu an, enteresan. Biz kalkalım isterseniz.
Ya olur mu? Daha yeni geldiniz bir çayımızı için. Hem zahmet etmişsiniz o kadar. Sanem'i getirmişsiniz. Lütfen buyurun oturun.
Çok sağ olun. Benim de işim var, gitmemiz lazım.
Emre Bey, bu arada biliyorsunuz Leyla çok çalışkandır. Hani böyle siz eğitime yollayınca bir mutlu oldu, bir mutlu oldu. Sağ olun.
Rica ederim. Yani Leyla'nın bizim için yeri ayrı. Sağ ol. Hadi geçelim mi?
Geçelim. Yalnız Sanem'in sabaha kadar uyumaması gerekiyormuş. Doktor öyle söyledi yani.
Öyle mi?
Sanem biz seni sahilde dolaştıralım istersen, ne dersin?
Yok yok hiç gerek yok. Teşekkürler, ben hallederim.
Tamam peki öyle olsun. Görüşürüz. Görüşürüz efendim.
Güle güle, ayağınıza sağlık tekrar.
Ben sizi uğurlayayım. Buyurun. Buyurun Can Bey. Buyurun lütfen.
Mevkibe teyze, yangın mı çıktı mahallede? Muzunun başına bir şey mi geldi? Sus kardeşim, kardeşimin Sanem'sinin başına bir şey geldi değil mi? Ayağını falan mı burktu?
Ayağım burkuldu Sanem'in.
Ayağını mı burktu Sanem? Yok o anlamda değil ya. Hani bizimki sakar ya, kesin başına bir şey gelmiştir. Geçen gün de zaten dizini yaralamıştı. Kafasını falan mı çarptı?
Ay ben onu mu konuşmaya geldim Ayhan?
Neyi konuşmaya geldin? Kapıyı öyle bir çalıyorsun ki alacaklı gibi. Dedim seni karşımda görünce kesin bir felaket bir şey oldu.
Bak bana bir. Bak iyice bir bak.
Bakıyorum.
Heh. Çocuğum, mum gibi eriteceğiz beni. İşe aldım seni. Böyle yarım gidecek benim. Böyle yarım gidecek, yarı yarıya kalacağım ben. Zayıflat beni.
Mevkibe teyze.
Ha?
Aşağı havlayan köpek pozisyonuna geçiyoruz şimdi. Elini bırakıyorum.
Hı.
Tamam bırakıyorum.
Ay ben bilmem öyle köpek mepek. Allah!
Ay.
Ay bacak.
İyi misin?
Kızım ne gerek var böyle şeylere, köpek mepek. Yapalım işte insan gibi.
Gel kalk.
Ay.
Kalk bir su iç, bir mola verelim. Ah. Köpek pozisyonu zor zaten. Savaşçı pozisyonuna geçelim o zaman.
Ha işte bak o olur. Şey, o Nihat görsün benim içimdeki savaşçıyı. Allah! Görsün.
Heh. Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Sağ ayak öne. Sol ayak yana doğru.
Ha.
Ağırlığımızı solumuza doğru veriyoruz.
Ha.
Avuç içlerimiz karşıya, yukarıya. Buradan böyle çekiliyorsun. Aman aman dikkat et. Heh. Tam bir savaşçıyız. Derin nefes alıyoruz. Ver. Bütün negatifliğimizi toprağa bırakıyoruz. Gevşiyoruz.
Kızım, benim gevşemeye değil sıkılaşmaya ihtiyacım var.
Heh.
Çocuğum beni zayıflatsana, sıkılaştırsana. Ne yapıyoruz biz burada ya?
Tamam tamam sen gerilme Mevkibe teyzeciğim. Derin nefes al versen. Ben bulacağım. Daha iyi nasıl zayıflanır. Söz veriyorum sana, tamam mı? Ama yani yogayı da değil mi, gerginlikten uzak bir şekilde bitirelim. Alalım nefesimizi.
Yarım kilo da köfte alayım Osman abi.
Tabii ki.
Hadi buyur. Yine güzel kızlar ve kasap Osman. Hayır, ne buluyorsunuz bu çocukta anlamıyorum ki. Kızım, çocuğum, evladım, markette daha ucuz olan eti acaba neden kasap Osman'dan alıyorsunuz? Sizin amacınız ne, gayeniz ne kızım? Dağılın!
Ne diyorsun sen ya?
Ya kusura bakmayın, Muzaffer'in son zamanlarda biraz keyfi kaçık. Buyurun.
Borcum ne kadar?
70 TL.
Görüşürüz Osman abi.
Afiyet olsun.
Bir de abi diyor. Abi deme, lazım olur. Abi deme, lazım olur. Yemin ediyorum sana taktım Osman. O olaydan sonra yemin ediyorum sana gıcığım bu saatten sonra. Ağzını yüzünü kırmak istiyorum ama geçmişimiz aklıma geliyor, kendimi tutuyorum. Ama sana takığım, sana gıcığım.
Ama bak kardeşim kaç kez söyledim sana ya. Benim Sanem'le aramda hiçbir şey yok.
Heh, olsun olmasın beni ilgilendirmez. Ben Sanem'le aranızda ilişki olma ihtimaline gıcığım. Kızlarla arkadaşlık kurmana gıcığım. Vıcık vıcık kankalıklarına gıcığım. Sende bulup bende bulmadıkları ne oğlum? Ayrıca sen neden kızlarla kanka oluyorsun? Benle kanka olsana. Benle kanka ol.
Ama bak Muzucuğum kardeşim.
Nasıl Muzocuğum? Bir dakika, Muzo falan yok şu saatten sonra. Muzaffer Bey diyeceksin. Bundan sonra bana Muzaffer Bey denilecek. Ben de kendi detaylarımda güzelim, yakışıklıyım. Bundan sonra benim detaylarımı da herkes görecek. Benim kapımda da kızlar kuyruk olacak. Ahan da dükkanı açıyorum. Tam karşına dükkanı açıyorum. O dükkanın kapısında hep karşı cins olacak. Haydi bakalım, el mi yaman, ben mi yaman?
Sanem bakar
Sanem bir bakar mısın?
Bakar mısın?
Çok pardon. Sanem ben çay isteyecektim. Sonra çay getirir misin bana?
Benim işim acele yalnız.
Ben vazgeçtim. Halledeceğim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sanemciğim, zahmet olmazsa ben senden ufak bir iş rica edeceğim ama getir götür işi.
Deren Hanım, olur mu öyle şey? Neden zahmet olsun? Niye öyle söylediniz?
Ne bileyim. Belki artık burada yaptığın işler angarya geliyordur sana. Malum ajansımızın gizli kahramanı da oldun. Çok merak ediyorum. Can'ın kahramanı olmayı nasıl başardın bu kadar süre içinde?
Can Bey biraz abartıyor. Ben bir tek...
Ben Can'ın abarttığının farkındayım zaten. Şunu al. 15 dakika içinde 6'şer tane fotokopisini çek.
Yani o sürede toplantıya yetişmez ki bunlar.
Fotokopilerini çektikten sonra gruplarını ayır, dosyala. Kreatif grubu toplantı odasına yönlendir. Sen de dosyalarla birlikte orada ol. Anladın mı?
Anladım peki Deren Hanım.
Aferin sana. Bu kadarını anlaman benim için yeterli. Çıkabilirsin.
Oğlum iyi be oğlum o. İyi, iyi, iyi.
İyi mi, iyi mi karar verin. Benim kafam karışıyor zaten.
Neyse var mı başka bir şey? Gidiyorum ben.
Ben havalimanına gidiyorum. Akşamki toplantıya katılacağım. Konuşma için. Yarın sabah da müşteriye uğrayıp öyle geleceğim.
Konuşma yapacaksın ha?
Hı hı.
Kim bilir ne konuşacaksın vır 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 vır. Geleydim de biraz dalga geçeydim seninle.
Finans dünyasında kriz yönetme teknikleri. Sen anlamazsın.
Yok aman aman kalsın. Ben anlamam kalsın. Bana bak sen iyisin değil mi? Ha? Takmıyorsun değil mi ayrılık meselesini? Bakayım suratına. Çok asık da değil. İyisin gibi.
Boş ver ya, hallolur bir şekilde.
İyi iyi. Akşam evde kimse de yok. Kimle dalga geçeceğim ben? Kimle uğraşacağım? Hı? Hı?
Ararsın, görüşürüz.
Buz olmuş buz.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun ya?
Önünüze bakar mısınız lütfen?
Biraz öne doğru bir şey yapar mısın? Çok güzel iş yapıyorsun. Vallahi çok güzel çalışıyorsun. Temiz çalışıyor bu kıvırcık vallahi.
Tamam ablacığım azıcık sabredin.
Ay nerede kaldın Mevkibe?
Ay, şu Muzaffer de tutturdu. Neymiş efendim? Sürpriz dükkanmış da sürpriz dükkan.
Vallahi ben de bilmiyorum ya.
Ay Mevkibe.
Ben de burada bekliyorum yani.
Vallahi ben çok merak ediyorum. Çatlayacağım merakımdan neredeyse ya.
Ay çok şaşırdım merak etmene.
Ayhan!
Biz de merak ediyoruz ya.
Ayhan!
Biz de yani.
Aa, ne yapıyorsunuz siz burada kaç zamandır gizli gizli? Kızım ne açacaksanız açın ya. Taç atladık biz merakımızdan burada.
Ya Melahat ablacığım ben de görevimin başındayım ya. Muzo bana işaret verecek, o işaret verince brandayı indireceğim. Hep birlikte göreceğiz. Yemin ediyorum bak bana da sürpriz olacak. Ben de çatlıyorum.
Ha, geldi zerdeçallı steril Aysun.
Rakibini görmeye mi geldin Mevkibe?
Ha, rakip oluyormuşsunuz da bakkal açıyormuşsunuz. Zerdeçalla zencefil tutmaz bu mahalleden. Hani boşuna satma.
Melahat abla ama. Melahat abla ayıp oluyor ama seni şöyle alalım lütfen.
Gel kızım buraya gel.
Tamam ya.
Hanımlar lütfen şu en güzel günümüzde mahallesel polemiği bırakalım. Ayhancığım hazırım.
Allah! Mahalleli hazır mısınız?
Hazırız, hazırız.
Hadi hadi hadi.
Yeni dükkanımız mahallemize hayırlı uğurlu olsun.
Bizlik bir şey yokmuş, hadi gidelim ya.
Hakikaten rakip olmuşsunuz. <laughs> Kiloyla mı satıyorsunuz bunları?
Buyurun bayanlar, lütfen izdiham yaratmayalım. Benim mahallemin kadınlarının ecnebi kadınlardan neyi eksik? Artık gündüzler gibi geceler de rengarenk olacak. Benim mahallemin kadınları meleklerden geri kalmayacak. Hadi buyur.
Oğlum çıkar şu üstündekini, yeşil yeşil giymiş öyle, Allah aşkına deli misin sen?
Anacığım inanılmaz bir sektör. İnternetten araştırdım. İnsanlar yiyecek ekmek bulamıyor, gidiyor zilli don alıyor. Gerçekten inanılmaz bir sektör. Ben de sütyen takma meraklısı değilim kızım. <laughs>
Muzo yemin ediyorum sen harbiden deliymişsin ya. Yalnız kardeşim bir şey söylüyorum. Kesinlikle 10 numara fikir yani.
Hakikaten yıkılıyor yani Muzaffer. Yani hakikaten şahane bir müessese.
Mevkibe anacığım, yemin ediyorum sana öyle bir üst alt takım veriyorum. Nihat babam sana yeniden aşık olacak. Haydi buyur. Buyurun yavru ağzı.
Ayrıyetten de leopar desen. Al buyur leopar.
Ay tam mevkibeye göre yani. Yok muydu orada pazen mazen?
Muzaffer, ben bunların hepsini alıyorum çocuğum. İçini dışını hepsini ver. Siftahın da benden olsun.
Hemen hepsini paketletiyorum. Ayhancığım paketleyelim.
Ben de o iş.
Baksanıza her şey var hanımlar.
Yemin ediyorum ilk fişim çerçeveletip asmalık.
Ha.
Buyurun.
Muzaffer, ben bunları taksitle alacağım. İlk taksidi de birkaç güne vereceğim.
Ne demek anneciğim? 10 parçada aldınız, 10 parçada ödeyin.
Sağ ol.
Al ben.
İnanılmaz takımlarım var.